Evet.
Sayı bakın.
Yeni oyunumuz sayı bulmaca. Şimdi burada biz buna 1'den 50'ye kadar sayılarımızı yazdık. Şimdi 3 tane
Üçü bulursak limon suyunu içiyoruz.
kaybeden limon suyunu içiyor.
Hayır, üçü bulursak.
İşte o yani kaybeden oluyor. Şimdi ben 1'den 50'ye kadar buraya sayı yazacağım. Bak mesela.
Ben yazmayı bilmiyorum.
Ben sana yazacağım. Ben 16'yı seçtim. Sonra kaçı seçelim? 34 diyeyim. Bir de 23.
Onları bulmak zorundayım.
Evet. Bunlar. Ben bu sayıları bulursam eğer burada ben limon içeceğim.
Dur. Şimdi ben kendime yazacağım.
Sen şimdi söyle bakalım. Evet.
Bakma.
Bak zaten buradan şekil göreceğiz. Bak, sen de göreceksin bunu. Bana söylersin, ben de yazabilirim istersen. Ya da sen söyle. Oo, açamıyorum hadi.
Kaç yapabilirim?
Evet, söyle bakalım.
Tamam.
Evet.
5.
Bence bu 5 değil. Sen bana söyle. Dur, 5 bu değil. Bak işte buraya yaz. Buraya yaz. Buraya yazacaksın yani.
Ben 15 yapacağım.
Tamam. Tamam yaz. 15 yaz.
Buraya mı yap?
Evet. Oraya yaz.
Bu kısımdan mı böyle?
Ama bir an önce bence yaz bence.
Şu kısımdan.
Evet. Evet oradan. Evet.
Tamam. Bir de
5 yazdın.
1. Bu tarafa mı yapıyorduk?
Tamam, bir tane 5 yazdın bence. Dur ben sana yardımcı olayım babacığım. Sen 5 yazmasını istiyorsun, değil mi? Sonra 1.
1.
Sonra
20.
20. Bu da burada sayılar.
Hayır, ben 15 yaptım.
15 mi istiyorsun? 15, 1 ve 20 mi istiyorsun?
Evet. 15, 20, bir de 30.
Ama 3 tane seçme hakkım var.
Bu 3 bak.
Ha, 5, 1 ve 20 dedin.
15 dedi.
Tamam, 15 mi olacak kalsın? Bunu 15 mi yapayım? Bir 5 mi kalsın? Hangisini istiyorsun?
Baba sen böyle böyle yaptın ama.
Tamam.
Benim niye öyle olmuyor?
Sen 15 mi istiyorsun babacığım? Bana soruyor.
Evet, 15 istiyorum.
Tamam, 15 yazabiliyorum kızım bak. Heh. Tamam, 5, 15, 20.
5, 15, 20. Evet, tamam oldu.
Tamam. Buraya yazıyorum. Ne? Allah. Tamam. Şimdi imza atı.
İmzamızı attık. Mustafa Berber yaz.
Ben de Mustafa Beyazı. M. Berber. Başlıyoruz. İlk baş bayanlar. Tek bakalım.
Evet.
Bakayım.
Bak bakalım, bak bakalım, bak bakalım. Birazcık hızlı, çok yavaş olursak izlemez insanlar bizi. Hızlı. 49. Yok.
49 yok.
Evet, kenara atabilirsin. Ben seçiyorum şimdi.
İçiyor muyum şimdi?
Şimdi hayır. Bekliyorsun şimdi değil.
En son mu?
18. Yok. Seç bir tane daha. Çok heyecanlıyız. Acaba kim yenecek? Oo, hadi bakalım.
Acaba Ada sen benimle geleceksin mi?
Dur, video çekiyoruz babaannesi.
Hayır.
Babanla mı duracak?
Evet, 30. 30 yok.
30 sende de yok.
Yok.
Mustafa bu senden mi kalacak?
Anne video çekiyoruz hele bir dur, kurban olayım diyorum sana, video dur bakayım dur.
Ha. Ne bileyim ben videonuzu.
Bekle dur bakalım şimdi. Babaannen ortalığı karıştırdı dur. 46. Yok.
Yok.
Evet. Evet, seçiyoruz seçiyoruz. Kaç o? Döndür döndür.
9.
Evet. 29.
Var.
Heyecanlı bekleyiş yok.
Var mı?
Yok. Ben seçiyorum. Dırın. Dırın. 16. Bende var.
Limon suyunu mu içiyorsun?
<sighs> Dur. Şimdi bir tane yakalandık.
Limon suyunu mu içiyorsun?
Hayır içmiyorum. 3 tane yakalamam lazım. Evet. Çabuk seç, çabuk seç, çabuk seç. Heyecanlandım dur. Evet.
İnşallah 1.
Bakalım. 1 ne o?
19.
19. Yok. Aferin, sayılar artık çok iyi ezberledim.
Yok.
Ben seçiyorum. Ay çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Bekle.
Karıştırmadık.
9.
Karıştırdık.
Yok. Seç bir tanesini. Evet.
2 ile 2 yok.
22. Yok.
Yani.
Bak 23 demişim ben de. Bir sayıyla kurtardık.
23 yakın.
Evet. 8. Yok. Seç. Dur karıştırayım. Evet. Dırın. Dırın. Evet kaç o?
Dırın dırın.
21.
21. Bende yok. 21 bende yok.
21. Evet, evet sende yok. Bende de yok.
Bende 20 var.
Seçiyorum.
Ay.
14. Oh, bende de yok, sende de yok. Evet seç. Daha sonra hiçbir tane bile çıkmadı ha.
<laughs> Şanslıyım.
Evet. Bakacağız. 20. Var. <laughs>
Ver ben yok.
Evet, yuvarlak için al.
20.
Benimkisi yuvarlak için al. Evet, evet.
Of ya.
Bir tane daha seçiyormuşum sana. Bak bir tane daha seçiyormuşum sana, gör şimdi. 27. Yok. Hemen hızlı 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 hızlı. Çok heyecanlıyız.
Ben de.
Acaba limon suyunu kim içecek?
Ya.
<laughs> Evet. Kaç o?
10, ay 28.
Yok. Aferin, 28 yok. Evet. Dırın, dırın, dırın. Çok heyecanlanıyorum. Çok heyecanlanıyorum. Çok heyecanlanıyorum. Kaç? 25. Yok.
25 yok.
23 var bende, bak görüyor musun? Evet. Evet hadi bakalım.
17.
17 yok.
Yok bak sende 15 var. Bende 16. Benimki son altta bir çıktı. 41.
Yok.
Yok. Kağıtlar azaldı. Kağıtlar azaldı. Açıyorsun. 24. Bende 23 var. <laughs> Kıl payı kurtardı.
Yakalanmadım, yakalanmadım.
Sen de yakalamadın, ben de. Şimdi geliyorum. Müzikler atıldı. 1. Bak biri silmeseydin yakalayacaktık seni.
He?
1. Biri silmeseydin yakalayacaktı. Sende 5'te 15 var. Bende de 34'te 23 var. Evet. Hadi bakalım. Evet.
Şunu alıyorum.
Al bakalım. Kaçmış o? Kaçmış o? Kaç o?
30.
Hayır. 30 değil. Kaç o? 4'te 0 olunca ne oluyordu? 40. Kaçmış?
40.
40. Evet. 32. Ben de kurtardım. Evet bak çok az kaldı. Az kaldı hadi. Çok heyecanlandık. Çok heyecanlıyız. Bence hızlı almamız lazım biraz. Kaç o?
4.
4. Yok.
Yok.
Hani de yok. Bende 34 var. O 4 mü?
He.
Hadi bakalım. Dırın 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 dırın. 39. Yok.
39 yok.
Çek bakalım. Kaç o? 23. Bende var. Dırın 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 dırın.
Ama sen yakalanmış oldun.
Ben yakalandım. Bir tane daha yakalanırsam eğer limon suyunu ben içiyorum.
Sen yakalan. <laughs>
Eğer 34 çıkarsa ben yanıyorum.
Evet.
34 çıkarsa ben yanıyorum.
Ama en son.
2.
Yok.
Ah, yok bende de yok. Bak 34 çıkartırsam mahvoldum.
<laughs>
Çıkarma 34.
İnşallah çıkartmam.
Kaç o?
10.
10. Yok.
Yok.
Bende. Allah'ım inşallah çıkmaz ama. Dur. Bekle bunu orada.
Ben içmek istiyorum.
30.
Neyse.
43.
43 yok.
Ah, yok. Geliyor. Evet bakalım. 31. Allah. Son saniyede yırttım. Son saniyede yırttım. Nerede bu 5'ler onlar ya? 12.
Yok.
Sen seçiyorsun. Heyecanla bekleyiş sürüyor. Bak 34 açma.
Nasipse.
Azimse. Açma. 11.
11 yok.
Hiç çıkmadı sana. Bir tane daha çıksa da bari. 47.
Babamınki.
Evet.
Yok.
47 yok.
Babam iki tane, ben bir.
Sensin. Meryem da çok az kart kaldı. <laughs> Çok öyle. Evet. Bakalım kim yenecek.
37. Ay. Ay direklerden döndüm. Ay direklerden döndüm.
37'ymiş. 37'ymiş.
33. <laughs>
33 yak. Sende 34 var.
34 var. Evet seçiyorsun, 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 seçiyorsun. 35.
35. 34'ü ben normal yerini biliyordum.
Bak. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Kıl payı kurtarıyorum şu an. Evet. Bir tane daha seçiyorum. Lütfen gelme. Aha dur. Bir tane daha 34 var. Bir daha <laughs>
<laughs> Arkadaşlar şöyle göstereyim. <laughs> Bir bende bir tane var.
Kaybettim.
<laughs> Bende bir tane var baba. <laughs> Ben de istiyorum. Kaldı mı?
Yok, iyi bittim. Kaybettim.